Ömür kaç yaş?
Ha?
Sal.
Kaç yıl sen?
Sal.
Ha. 40. Yıl. 71'e geldim.
71.
71.
40'ta doğmuş. 71.
Anladım.
71.
Siz kaç?
91.
91 ya. Hoş. Ha?
Evet.
İnşallah. Hayırda köp turup.
Kuvvetlidir. Oradan fırlayıp geldi o buraya. İşte ayarı mayarı değil. Ha. Heybetlidir fakir. Ha. Ne zaman istiyorsa gel.
İnşallah. İnşallah.
Böyle gel.
İnşallah.
İzin var.
İnşallah.
Ha.